Herkese merhabalar arkadaşlar. İdris Yurtseven karakterimle roldeyiz, sizlerleyiz. Cuma akşamı değil pardon, Perşembe günündeyiz. Günleri karıştırdık iyice. Perşembe akşamındayız. Saatimiz dokuz çeyrek. Sunucumuz üç yüz on bir kişi. Şimdi şöyle bir ortama bir bakalım bakalım. Bir ilk bir Efe'den başlayalım aramaya. Bir Efe ne yapıyor? Bir halini hatırını soralım. Mekanımızın önünde nöbet tuttular.
O İdris Bey.
Efendim kardeş.
Merhaba dostum.
Nasılsınız İdris Bey?
Bir arabaya çarpıyordum lan. Şurada iki kişi duruyor. Arabayla giderken fark ettim. Bir rol yapayım bakayım bunlarla.
Mal kalmamış ananı.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar.
Aleykümselam.
Bir saniye telefonum çalıyor.
İyi akşamlar.
Alo.
Efendim İdris Bey.
Nerelerdesin Efe?
Şehirde mal kalmadı.
Ya yoldayım, araba sürüyorum.
Neredesin?
Yoldayım yoldayım araba sürüyorum.
Ee, bak şimdi burası neresi biliyor musun?
Vallahi şehirde mal kalmadı.
Bankanın. Bir susun la. Bankanın iki sokak yukarısında. Ee, bankanın iki sokak üstü iki sokak.
Neresi?
Barlar Caddesi var. Biliyor musun orayı?
Tamamdır. Biliyorum İdris Bey.
Heh, oranın girişindeyim, gel.
Tamam, toplayıp mı geleyim?
Yallah yanında kim varsa o kadar gel. Yani fazla kalabalığa gerek yok.
İyi tamam, ben iki üç kişi geleyim ya.
Tamam. Tamam hadi çabuk. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkürler,
Kulak misafiri oldum size ama.
İyi akşamlar.
Hayır olsun.
Bir şeyimiz yok ya. Böyle mal bitti dedik şehirde ya. Daha yeni sattım malları.
Mal çok ya bu şehirde. Gerizekalıdan bol ne var bu şehirde?
Ha, vallahi İdris Bey.
<laughs>
Evet evet ya. Vallahi. Daha geçen bir şey yaptım ya.
kırk yedi kromozom, otizmli, her türlü var yani bu şehirde.
Kaç gram? kırk yedi.
Şimdi İdris Bey lütfen öyle demeyelim. Onlar özel çocuk.
İdris Bey ya, her ne gelen şey yapmaya
Ne diyorsun kardeş? Ben seni pek anlayamıyorum ama.
Evet, onlar özel çocuk.
Benim gözler bir kötü İdris Bey.
Bu arkadaş da özel çocuğa benziyor ama.
Kim? Bu?
Şu şu şu.
Senden bahsediyorum.
Beyaz dede.
Evet evet. Evet evet.
Konuşmasını pek anlayamıyoruz. Böyle kekeliyor.
Yaşlı ondan galiba.
Yaşlı yaşlı ondan herhalde. İhtiyar! İhtiyar!
Evet, evet İdris Bey geldim geldim.
Heh.
Şu an anlaşılıyor mu?
Heh. Bu şehirde mal çok diyorduk, sen de üstüne geldin, buyur.
Ha, anladım İdris Bey vallahi.
<laughs>
Ben de kromozom eksikliği var biliyor musunuz İdris Bey?
Ee, eksikliğim var.
Ha, ben öyle deli. Evet,
Kulağımda
Utku'da da fazla
Ulan
hep var bunun.
var. Utku'da da fazla var.
Aa, yanımdakinde de
araç panelimiz gitti.
Silemezsin eksik
fazla var. Yanımdakinde fazla var. Benimkini çalmış pezevenk.
Evet evet.
Ulan ihtiyar, ulan ihtiyar.
Ben vallahi yaşlandık İdris.
Benim gözlerim çok kötü.
Araçlar nereye gitti lan?
İdris Bey sizi mekanımızda ağırlayalım bir gün ya.
Bir saniye, telefonum çalıyor. Alo.
Tabii ki tabii.
Kim arıyor? Kiminle görüşüyoruz? Kiminle görüşüyorum?
Alo İdris Bey.
Efendim sen kimsin?
Diken aşiretinin lideri Ulu Harun Diken ben.
Kimin lideri?
Diken aşiretinin lideri.
Dikenlerin. Harun sen misin?
Evet benim İdris Bey.
Efendim kardeşim, niye aradın?
İdris Bey, şehre indiğinizi duydum. Bir ziyaretinize gelmek istedim.
Güzel kardeşim. Seni ben arayacağım. Tamam. Şu an müsait değilim.
Tamamdır patron.
Tamam.
Eyvallah.
Eyvallah. Hayırdır oğlum, telefonla konuşurken başımda toplandınız. Kulak misafir oluyorsunuz yavşaklar. Belki karımla konuşuyorum. Atırsızları. Siktirin lan. Amına kodum yerinde ya.
Dağılın lan.
Belki karımızla konuşuyoruz. Ambulans şoförü devam etsene kardeşim. Senin hastan yok mu?
Hayırlı, hayırlı görevler.
Hayırlı görevler, eyvallah kardeşim.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Kaldırım mühendisi yapıyoruz burada.
Oh,
Düzeltin ya şu araba kimse düzeltsin ya. Bu ne böyle amına koyayım ya.
Ya aracını düzelt ya.
Vallahi İdris Bey
Oo Efe hoş geldin. Şöyle selam. Güzel suç.
Hoş bulduk İdris Bey, nasılsınız?
İyi sağ olsun. Seni sormalı.
İyi vallahi aynı devam.
Biz de aynı şükür halimize, vaktimize.
İşi?
Hangi arkadaş?
Şu kafasını şey yapmış böyle.
Hangisi o ya?
Kalktı kalktı.
Daha yeni şey kalktı ayağa gitti.
Ee, ya o arkadaş destur çektirdik biz ona da kafayı yedi sonra.
Yani.
Nasıl gidiyor ya şehir yokluğumuzda? He?
Valla şehir iyi de insanlar da kötü ya. Öyle diyeyim.
Hayır olsun, gene kimle problem yaşıyorsun Efe? Hep problemsin, hep problem be kardeş.
Ya illegal- Ya işte bazı illegal arkadaşlar polisin yanında da olsa sıkmaya çalışıyordu işte, ondan dolayı.
E oradan da size mi patlıyor olaylar?
Aynen aynen.
Ah ah be kardeşim. Şimdi Efe seni bir yere misafir edeceğim. Arabana bin beni takip et bakayım.
Tamamdır. Tamam.
Şş, bana bak dede.
Efendim.
Selamünaleyküm.
Dede ihtiyar. Heh, o az önce bir tane yanında bir tane daha vardı. Onu, onu da al. Heh, al onu da beni takip edin. Başka kimse gelmiyor, kafanızı koparırım.
Tamam.
İdris Bey ben de gelebilir miyim?
Evet şöyle fazla uzağa gitmeyeceğiz zaten, yerimiz burası. Bunlar ne konuşuyor kendi aralarında, etinden korkan gemini sikeyim. Etinden korkanın gemini ben şimdi sikeceğim, sen rahat ol. Arkadaşlar dağılın, araçları gönder ya. Ben sizi çağırdım buraya, devam edin. Ha, gelin bakayım siz şöyle içeri, sizi bir misafir edeyim.
İdris Bey.
Tamam, başka gelecek yok değil mi? Ha, bu kadarız.
Yok, yok, Biz bu kadarız da.
Tamam. Şimdi geçin oturun bakayım şöyle. Geçin bakayım. Geçin bakayım. İhtiyarlar önden otursun. İhtiyarlar Efe, ihtiyarlara öncelik ver.
Gel zalim gel.
Geçin bakayım ihtiyarlar.
İdris Bey de bunun görünüşü böyle, ben anlamadım.
Niye sakal böyle takıp ihtiyar gibi geziyor?
Bilmiyorum, biz lan maymun diyoruz kendi içimizde.
Maymun mu? Bakayım biraz maymuna benziyor mu? E, vallahi benziyor.
Maymuna benziyor.
Bir tık benziyor ya.
Şimdi değerli kardeşler ve ihtiyar a, e, şeyi. Ya oğlum siz nereden giriyorsunuz içeriye?
Evet, evet,
Siktir gidin dışarı, çağırmadık sizi ya.
Çıkın dışarı be kardeşim.
Bir şey diyecektik de.
İhtiyar heyeti. Heh, heyeti diyorduk. Şimdi ihtiyar heyeti.
Evet, evet İdris Bey dinliyorum.
Az önce bir şeyler duydum. Etinden korkanın kemiğini sikeyim diye. Tamam mı? Şimdi
Evet evet İdris Bey.
bir laf var. Bilir misin bilmem kardeş. Dağa sormuşlar. Niye dağsın diye. Çünkü demiş dağım. Çukura sormuşlar.
İdris
Niye çukursun diye. Bir ayağım çukurda demişler.
Benim gözlerim kötü oldu.
Haklısınız. Bir tane daha söz var. Onu da ben dile getirebilir miyim İdris Bey?
<laughs> Söyle dile getir bakalım.
Deveye sormuşlar. Boynun neden eğri? Demiş kardeş krizim var. Lili
Krizim <laughs> var dedi.
Aynen.
Sustu ya, güldü bence. Krizim mi var demiş. Başka ne demiş?
Lilika demiş.
Lilika mı demiş?
Allah Allah.
Ben, ben o deveyi götünden sikim amına.
Evet.
Şimdi işin sonu demiş ki bir ayağım çukurda, o yüzden çukurum ben demiş. Yani sizin de bir ayağınız çukurda, diğer ayağınızı da çukura ben indirmeyeyim isterseniz. Tamam mı kardeş? Öyle etinden korkarın kemiğini sikim. Cart curt yok yani, anladın mı? Bir ayağınız çukurda, öbür ayağınızı da ben alırım çukura. Tamam.
Haklısınız.
Şimdi sizi şöyle arka tarafta bir yer var. Oraya alacağım. Gelin bakayım bir benimle. Size orayı bir tanıtayım.
Estağfurullah.
Şöyle geçelim bakalım arka tarafa doğru. Nasıl Efe?
Anca geldi.
Burası neymiş ya böyle?
Siz orada kalın bakayım. Orada kal.
O sağlammış
Vay.
Efe sen daha önce buraya gelmiş miydin?
burası İdris Bey. Ben buraya girmedim de kumarhanede kumar oynadık ya.
Buradan bahsediyorum ya, buradan.
Yok yok buraya gelmedim.
Burası benim hem mühimmat depom hem de poligonum kardeş. Burada her türlü silah mevcut.
Güzelmiş.
Ondan sonracıma burada her türlü silahı alıp deneyip ateş edebiliyoruz. Şimdi etine korkanın kemiğini sikimciler. Gelin bakalım kim kimin etinden korkuyormuş, bir görelim bakalım. Şunları poligona <laughs> çıkarayım bir. Dede, dede geç bakayım sen şuradan içeriye. Dede geç içeriye oradan.
Geçiyorum efendim.
Geç bakayım. Geç içeri, geç içeri dede.
Gözler görmüyor herhalde dedim.
Geçilmiyor.
Geçiliyor, geçiliyor. Heh, geçti bak. Şimdi dede, dede heh, orada dur bakayım. Duyuyor musun beni dede? Uf, az yaklaş bakayım dede. Az yaklaş, yaklaş dede, yaklaş. Az yaklaş.
Ha.
Heh, öyle kal. Şimdi etinden korkanın kemiğini sikim diyordun değil mi? Arkadaşlar ellerinize bir silah alın bakayım. Ateş etmeyin ama.
Alalım.
Ateş etme. Şimdi dede.
Evet efendim.
Etinden korkanın kemiğini siksinler mi? Nerede o dede?
Ben de arkadaşım.
Heh. İki dede de geçin bakayım bir içeri. Geç. Geç arkadaşın yanına. Heh. Geç dede içeriye. Doğrultun bakayım hele. Alın silahları.
Şş, bana bak. Etine korkanın kemiğini sikim diyordunuz.
Yo demedim ben öyle bir şey.
Nasıl demedim? Ben, ben yalancı.
Abu dedi a abu.
O mu dedi? Etine korkanın kemiğini mi siksinler?
Sen mi dedin dayı?
Pembeli dayı.
Dayı sen mi dedin dayı?
Efendim benim
Etinden korkanın kemiğini sikim diyordun.
Evet evet.
Bu dedi bu.
Siksinler mi lan etinden korkanın kemiğini?
Evet senin ben amına koyayım. Ee, ben
Benim mi amıma koysunlar? He?
Hayır hayır sizin de arkadaşıma dedim.
Tamam seninle şöyle bir oyun oynayacağız. Seninle şöyle bir oyun oynayacağız.
Evet. evet,
Diğer dede sen geç içeriye doğru. Geç içeri.
Evet.
Geç içeri. Geç içeri geç diğer dede.
Şeytanirracim bismillah.
Besmele çekme, geç içeri geç, sen kurtardın.
E, içeri çek, içeri git. Amına koydum, içeri içeri, adam içeri diyor. Dinle.
Diğer dede, beyazlı dede gel gel, sen kurtardın façayı gel.
Bu gelmek bu gelmek istemiyor bence.
Heh. Şimdi
Evet, evet.
eee, Efe en kolsuzun hangisi, en kolsuz aranızda?
Efendim. En Yiğit. Gel Yiğit be.
Heh, Yiğit geç bakayım poligona. Geç poligona.
Geç o poligona geç.
Heh. Şimdi dede senin ismin ne?
Evet, evet. Cihat, Cihat Bey.
Cihat dede. Arkadaşlar bir açılın bakayım, kenarlardan izleyin, bir önümüzü görek. Kaç kaç. Az daha kenardan şuradan izle Efe. Şimdi Cihat dede.
Evet.
Üçten geri sayacağım biraz sonra.
Üçten sayacağım
Tamam mı?
Evet.
biraz sonra.
Evet.
Zıplamaya başlayacaksın içeride. Yiğit kardeşimizin de beş kurşun hakkı var. beş kurşun.
Kardeşimizin de beş kurşun.
Tamam, etrafta koşabilir miyim İdris Bey?
Her yerde koşabilirsin.
Her yerde Hopla zıpla.
Hopla zıpla.
Tamam tamam.
Bak içeride hoplayıp zıplayabilirsin. Her şey yapabilirsin. Tamam mı? Yiğit kardeşimizin beş kurşun hakkı var. beş kurşun içinde seni yatırırsa yatırdı. Sen de hakkı rahmetine kavuştun. beş kurşunda da yatıramazsa sıyırdın.
Tamamdır İdris Bey.
Hadi bakayım Yiğit. üçten geri sayıyorum. Sen de başlıyorsun. Bak beş kurşun hakkın var. Fazlasını sıkarsak kafana ben sıkarım arkanda. Tamam. beş kurşun.
Vay vay.
Tamamdır İdris Bey, tamamdır tamamdır.
Tamam. üç, iki, bir, başla. Hadi bakayım oğlum. beş kurşun hakkın var. iki oldu. Sıktın iki. Ne harbi söylediğinden de kolsuz amına koyayım. Uzakta koş, uzakta. Bitti. Geç bakayım arkaya sen Yiğit. Geç.
İdris Bey kurşunum bitti.
Ben ne diyeyim mi?
Bekle. Zzz, senden sonra eğimi iyi olan kim var Efe?
Samet var.
Ee, İdris
Samet mi? Geç bakayım Samet.
Ondan sonra bizim maymun var.
Cihat arkada koş dedem. Arkada koş. Cihat dede arkada koş. Biraz daha he. Oralarda koş.
Kullanıyorsun?
beş beş kurşun hakkım var. beş kurşun.
Hadi
üçten geri sayıyorum başlıyor tamam mı? üç iki bir başla.
Tamam İdris.
Bitti, bitti, bitti. Amına koydum şimdi seni.
Tamam, tamam, tamam.
Amına kodumu yavşağı. Ben ne dedim? beş kurşun hakkım var dedim.
Allah
Amına koydumu topu.
İdris Bey, üfleseniz öleceğim ama yani.
Gel bakayım, gel. Gel üflüyorum.
Üfleyin bana, bana bir üfleyin o.
Oh tamam. Evet. Efe şu ikisini yükleyin, taşıyın arabaya yükleyin, götürüyoruz, gömüyoruz. Bu ikisini de taşıyın arabaya.
Samet'i gömmeyek ya.
Gömüyoruz, gömüyoruz. Öldü görmüyorum, yerde yatıyor. Yalaka sümüğü gibi.
Gömmeyek İdris Bey.
Taşıyın bunları arabaya, gömüyoruz.
Samet hastaneye götürelim İdris Bey'i.
Adamı gömüyoruz diyorum Efe, adam öldü baksana yalaka sümüğü gibi duruyor yerde.
Bir şey olmaz. Belki bir şey olur ya.
<laughs> Ne olur amına koyayım, adam öldü, nabzı yok.
Götürek götürek.
Yok o adam öldü.
Allah Allah, al işte.
İdris Bey dedeyi alayım mı?
E, al işte, ne uyuyorsun, al dedik ya. Git al. Diğer dede sen de git arkadaşına yardım et bakayım.
Diğer dede sen.
üç yüz otuz üç kişiyiz lan. <laughs> Götünden siktiler diyor. Hadi taşıyın bakayım arabaya doğru gidiyoruz.
Al işte, al işte. Taşıyın dedi.
Taşıyın, taşı taşı. Hadi bekliyorum dışarıda çabuk.
Haydi.
Rezillik görmedim ben.
Efe o şarkı ne ya öyle?
Bana dendi, bana dendi. Sal dedi.
Güzel şarkı ya.
Bir daha söyle bakayım.
Ah sana vah sana arada yazarım ama ismini kalbimden.
Vay sende de ses var ha. <laughs> Adam aslana aslana söylüyor.
Vay.
Efe sende de güzel ses var ha.
Var var.
Bizim gece kulübünde seni çıkaralım mı şarkı söyle aslana bassana?
Yok eyvallah.
Olur olur bence olur.
Yok eyvallah.
Hadi yükleyin bakayım arabaya gel.
Oo.
Oo. Yükleyin arkadaşlar araçları hadi. Hızlı.
Tamam.
Yükleyelim ya, hadi hızlıca gidelim.
Durun bekleyin bir saniye. Ahiretliyim.
Efe bilsene.
Ahiretliyim.
Ya.
Ahiretliğin mi?
Ahiretliyimdir o ben.
Vay amına koyayım. Bu dedeler top da çıktı.
Kral baksana bir. Şşt, kabriyocu.
Hadi oğlum bindirin şunları ya. Efe, Efe dağlık bir yere sür bakayım Efe. Dağlık bir yere sür, takip etsin seni. Dur oğlum Efe'yi bekle. Efe dağlık bir yere sür, seni takip etsin Passat hadi.
Tamamdır. Tamam.
Hadi bakayım şehirden uzak olsun. Düzgün sür oğlum şu arabayı, sikeceğim elini kolunu bacağına. Nasıl gömdük ama. Yeterli yeterli bura yeterli.
Yeterli yeterli. Yeterli bura yeterli.
Al abi al işte.
Yeterli yeterli burayı.
Al abi.
Tamam.
İşte ne böyle?
Ha, kilisenin dibine gömelim bu putperestleri.
Al abi işte getirdikleri yere bak.
Gelin kilisenin dibine gömelim bunları.
İdris Bey biz Samet yerine şu yaşlı dedeyi versek olmuyor.
Oğlum öyle şey mi olur? Samet ölmüş ölmüş baksana yatıyor.
İdris Bey bence olur ya. İdris Bey bence olur ya.
<laughs> Yok yok.
Al taşıyın Samet kilisenin dibine bakayım. Diğerini de alın.
Kolonya çalsak şey olmaz.
Ne çalsan?
Kolonya çalsak yüzüne kalkmaz.
<laughs> Ya sabır ve la kuvvet. Ya oğlum adamına beş mermi hak vermişiz, adamın şımarmış. Kurşunlu geçmiş. Getirin bu ağacın dibine koyun.
Dayı nerede ya?
Diğer dayıyı da getirin arabadan.
Dayı yok İdris Bey, ben saymam.
Dayı da gelsin, getirin dayıyı.
Dayı getir. Zalim git dayı getir.
Dayı.
Şş, ihtiyar. Dayıyı getir ihtiyar.
Getiriyorum getiriyorum.
Getir hadi getir. Heh, dayım da geliyor arkada.
İncir ağacı olmasın da çarpılır şimdi gece.
Getirdim İdris Bey.
İncir ağacı da olabilir vallahi kilisenin dibinde her türlü ağaç olabilir.
Tövbe tövbe.
Yaslan.
Tövbe.
Tamam bırakın bırak.
İdris Bey sonra musallat olmasınlar.
Allah ben gömmeyeceğim, siz gömeceğiniz.
Tövbe estağfurullah.
Ya.
İdris Bey bizim başımıza kalıyor ama ya.
Yani.
İdris Bey ben gömerim. İdris Bey, gömerim, ben gömerim.
Şimdi bir dakika bir sakin olun sakin. Sakin olun. Bekleyin mi? Şimdi bu arkadaşımızın ruhuna Fatiha okumak isteyen var mı?
Allah.
Ben okurum İdris Bey.
Bir dakika dur.
Okuyayım mı İdris
Bir dakika dur. Fatiha, Fatiha. Fatiha kardeş.
Allah
Okuyabilirim İdris Bey.
Bir sessiz olur musunuz arkadaşlar? Bir sessiz. Herkes açsın elini. Hadi.
İdris Bey benim tanıdığım bir hoca var. Getireyim mi?
Allah'a.
Dur. Şu neydi lan? Hadi bakayım. Kim okuyorsa Fatiha'yı okusun bakayım.
Ben okuyabilirim.
Oku.
Okuyorum okuyorum.
A dur. Milyoner oku bakayım. Dede.
Milyoner oku bakayım dede.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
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 Sen affet ya Rabbi.
Şimdi Şimdi Efe bir tane adamını gönder.
Amin.
Dede sen de yardım et. Şu, kazın şuraya gömün bu ibneleri.
Ben gelebilirim
Gömün şunları.
Rahmetli nasıl bilirdiniz İdris Bey?
Bunlar, bu rahmetliler sözlerine uymazlardı.
Ya İdris Bey biz bunların cenaze namazını kılacak mıyız?
Allah rahmet eylesin o zaman.
Bilmiyorum kılalım mı?
Namazsız uğurlamayalım.
Kilisenin dibinde gömüyoruz ama.
Evet evet namazsız uğurlamayalım İdris Bey.
Yapsak mı?
Vallahi musallat olurlar kurtulamayız.
Tamam.
İdris
Yarın yarın öğlen kılalım. Yarın öğlen.
Bey. Tabii ki de İdris Bey siz nasıl uygun görürseniz.
İkindi de mi?
İkindi de kılarız.
Tamamdır İdris Bey.
Ya da akşam namazı mı gece namazı mı ne kılarız ya. Bakarız bir şeyler.
Siz, siz bilirsiniz İdris Bey.
Yine hocam İdris Bey yine gömdüğümüz saatte
Öğle namazında kılınmıyor mu? Öğlen
İdris Bey, ben
kılmamız uygun olur.
İhtiyar, ihtiyar gel bakayım ihtiyar.
Kıldırırım.
Vallahi helal olsun güzel okudun.
Çok teşekkür ederim. Ben hocayım zaten efendim.
Sen Sofi misin?
Hocayım hoca.
İşte Sofi misin yani?
Tabii tabii.
Ee, kaç kez gittin Mekke?
Ben Mekke'ye üç kez gittim. İki kere hac, bir kere ümre yaptım.
Helal olsun lan sana dede. Allah helal olsun. Evet.
Teşekkür ederim.
Gömdünüz mü arkadaşları?
Allah kabul etsin dede.
Allah rahmet eylesin, başımız sağ olsun arkadaşlar.
Dede çoraplar birden.
Amin amin. amin.
Hadi bakalım devam edelim. Hadi. Allah rahmet eylesin. Seveni de vardı, sevilmeyeni de vardı. Allah hepsini rahmet eylesin kardeş.
Amin.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Bir saniye, bir saniye ben geliyorum. Bir balgam birikti ağzımda, balgam.
De dede.
Efe.
Çoraplar pazardan mı?
Lan Efe.
Ha.
Beni arabaya al bak. Bir tane arabaya bindir beni.
Aga be.
Geride kal.
Efe, hadi beni şehre doğru götür bakayım Efe.
Efe, Efe abi başın sağ olsun Efe abi.
Ben götürürüm İdris Bey.
Arkadaşlar bu şekilde bir rol yaptık. <laughs> İki kişiyi öldürdük. Ondan sonra gömdük.
İdris Bey.
Fatihalarını da okuduk. Kendilerini gömdük. Şimdi şehrimize doğru geri dönüyoruz. Bir sonraki videomuzu yarın saat on sekiz sıfır sıfırda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sunucumuz üç yüz yirmi sekiz kişi. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.